Pardon, Siz Yalovalı mısınız adlı serimize hoş geldiniz. Şimdi size Yalova ile alakalı iki tane soru yönelteceğim. Hazırsanız başlıyorum.
Hazırım, başlayabiliriz.
Yalova'nın en eski lisesi hangisi? A. Atatürk Anadolu Lisesi, B. Şehit Osman Altınkuyu Anadolu Lisesi, C. Yalova Lisesi.
Yalova Lisesi olabilir.
Yalova Lisesi olması lazım. Yalova Lisesi.
Yalova Lisesi.
Tabii ki Yalova Lisesi, Şehit Osman Kuyu daha sonraydı. Çünkü benim kızım orada öğrenim gördü.
Yalova Lisesi.
Yalova Lisesi.
Yalova Lisesi C.
Doğru cevap. İkinci soruma geçiyorum. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılında resmi tatiller çıkartılınca öğrenciler kaç gün okula gidecekler? A yüz seksen dört, B yüz yetmiş sekiz, C iki yüz otuz üç.
B.
yüz yetmiş sekiz diyelim. <laughs> Salladım.
yüz seksen dört galiba.
Onu da tüyo aldım, yüz seksen dört.
Vallahi bilemeyeceğim ama e, yüz seksen dört mü?
yüz seksen dört.
Benim bildiğim kadarıyla A yüz seksen dört gün.
Evet.
Gerekiyor.
Doğru cevap.